كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Yaşanan deprem bütün ama bütün Türkiye, hatta bütün dünyayı etkiledi. Çünkü yaklaşık 10 ülkeden falan bile hissedildi yani. Ama maalesef çok bina yıkıldı. Çok ama çok bina yıkıldı. Binlerce bina. Yani ortalığı karıştırmak isteyenler var. Bakın Allah rızası için konuşacağım. Oraya gidip de nerede bu devlet, nerede şu bu, Allah rızası için bunlara gerek yok. Bakın Japon bilim adamları söylüyor. Japon. Bizim zaten kimse, Türklere itimat yok. Müslümanlara itimat etmiyor kimse. Herkes Japonlara itimat ediyor. Japon bilim adamı diyor Profesör Shin Toda. Dünyanın diyor en büyük kara depremiydi bu. Yanlış duymadınız arkadaşlar. Japon bilim adamı diyor ki bu yaşanan deprem diyor dünyanın en büyük kara depremi. Bir daha söylüyorum arkadaşlar, böyle bir şey tarihte görülmemiş. Ama buna rağmen oraya gidip fitne yaymaya çalışanlar, Twitter'da eline almış telefonu, millet ölüyor. Ya kardeşim tamam da bu ortamda söylenmez. Adam orada canıyla cebelleşiyor. Sen orada fitne peşinde koşma. Kimisi çıkar enkazın tepesinden miting yapmaya çalışır. Bir de kameranın karşısına geçer. Ulan şöyle lan arkadaşım, adam orada sen enkazın tepesinde konuşuyorsun. Adam altta can çekişiyor ya. Milletin derdine bak arkadaşlar ya. Bu yani adamın ya bak bir daha söylüyorum. Japon'un söylediğine bak, Türk'ün Müslüman'ın yaptığı işe bak. Yetişilmiyor. Allah biliyor ya, bak şunu söyleyeyim. Binlerce mesaj geldi sadece bana bak. Sadece bana. Niye? Orada enkaz var, burada enkaz var, şurada enkaz var. Yetişin, aç var, susuz var, çadırı yok, su yok. Ben sadece tuşlara basıp paylaşmaya benim canım yetmedi yani. Allah biliyor, geçen konuştum. La abi binlerce bina diyorlar ya, binlerce bina. En az söylenen şey ilk yıkıldığı zaman diyor 300 bin kişilik sağlam bir ekip lazımdı. 300 bin kişi. Ama maalesef bir anda o ekip gitmedi. Ne oluyor ondan sonra? Mecburen kardeşim, mecburen derken doğal olarak bir sıkıntı oluyor. Şimdi sen oradan kalkıp fitne yapmaya çalışırsan, ortalığı karışmaya çalışırsan, oradan kardeşim ya Doğu Perinçek'i biliyorsunuz, adam komünist miydi neydi o ya? Günahını da almayalım da. Doğu Perinçek denen adam normalde mesela çok Müslümanları sevmez. Müslüman alakası yok ama o adam çıkıp orada hakkı konuşuyor. Olması gereken şeyi konuşuyor. Ya o arkadaşım o Can Ataklı mıdır nedir biliyorsunuz değil mi? Ya Rabbel Alemin. Adamın söylediği söze bakar mısınız ya? Bakın bu depremler olmadan önce. Diyor ki ya diyor bu diyor, hükümetin diyor gitmesi için diyor bir doğal bir afet olması lazım diyor. Böyle bir deprem olması lazım diyor. Ya bir Allah aşkına bir insanın Müslümanlıktan geçtim. Bu particilik meselesi değil. Bak parti meselesi bu. Diyor ki bu hükümetin diyor gitmesi lazım diyor. Anca bir diyor ya sel olacak ya çok büyük bir deprem olması lazım ki diyor. Halk diyor ayaklansın diyor, bunu göndersin. Şeref.
Neyse. Bir daha onunla mahkemede uğraşmayayım. Saydırmayayım da. Ha işte insanların ölmesini istiyorum diyor. Anladın mı mevzuyu bak? Mesele hükümet değil. Hükümet gitsin. Bize ne? Bizim için önemli olan Müslüman idareciler. O gider bu gelir. Bu gider o gelir. Fark etmez. Bize fark etmez arkadaşlar. İlla ki AK Parti gelecek, A Parti gelir, B Parti gelir. Fark etmez. Bize Müslüman idareciler lazım. Ama bu adam kalkıyor binlerce insan ölsün ki diyor. Bunlar gitsin diyor. Arkadaş böyle bir şey olur mu? Arkadaşlar Türkiye devlet olarak gözümle görmesem, duymasam ha derim ki adamlar haklı. Arkadaşım bak Haluk Levent ne diyor? Bak millet bas bas böyle asker yok ordu yok değil mi? Asker yok diye bas bas bağırlar ya. Haluk Levent diyor ki arkadaşım 10 dakikada bir askeri helikopter iniyor diyor ya. 10 dakikada bir askeri helikopter iniyor. Devlet diyor bütün imkanlarıyla burada. Şimdi Haluk Levent de orada bayağı bir iş yaptı mı arkadaşlar? Yaptı. Şimdi Haluk Levent o peşinden gittiniz. Haluk Levent devlet burada diyor. Herkes orada konuşuyor. Ama bak bir daha söylüyorum. Sevmeyebilirsin. Beni alakadar etmez. Umurumda da değil. Seven sever, söven söver. Beni bağlamaz. Söversen günaha girersin. Böyle bir zamanda hepiniz için söylüyorum arkadaşlar. Bizim yapmamız gereken oradaki enkaz altında kalan bir Müslümanın elinden tutup bir fayda sağlamak ya. Ya hiçbir şey yapamıyorsan bir dua et be kardeşim ya. Ama şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Yani bakın Allah rızası için bak bir şey karşıma çıktı. Bak gavurluğun seviyesine bakın bak gavurluğun seviyesine bakın. Bir fotoğraf vardı. Seyyar mescit götürüyorlar. Seyyar mescit. Bakın seyyar mescidin altına yazılan yoruma bakın. Diyor ki konteyner diyor mescitmiş diyor. Onu diyor sizin diyor bir tarafınıza sokacağım diyor. Bak adam bunu paylaşmış ya. Mescidin ne işi var diyor orada. Bak mescidin ne işi var diyor. Adam bak ben bunu çekinmeden konuşuyorum. Çünkü millet bunların gavurluğunun seviyesini anlasın. Adam diyor ki o mescidi diyor, bir tarafınıza sokarım diyor. Onun ne işi var orada diyor. Mescit mi lazım diyor. Lan Vatikan mı lan burası? Hepsi Müslüman onlar. Hepsi namaz kılan adamlar. Adam tesbihiyle, Kur'an'ıyla öldü. Elinde Kur'an'la öldü adam. Kur'an okuyarak çıktı. Senin gibi cünüp mü o? Abdestsiz, gusülsüz heriflerle uğraşıyoruz ya. Yardım gelme bilmem ne yapmıyor millete saydılar. Bakın arkadaşlar. Baykar. Sadece Baykar 665 milyon eski parayla 665 trilyon yardım yapmış. Ve hala işte yardıma devam ediyor. Ona ne diyor? İşte ahbap var. Ya ahbap tamam kardeşim para topluyor da sadece ahbap yapmıyor bu işi. Sadece Haluk Levent, Oğuzhan Uğur muydu? Neydi o? Abi bütün Türkiye Haluk Levent, Oğuzhan Uğur. Ya tamam adamlar çalışabilir. Yapsınlar. Bu ülkenin evladıysa yapacak mı arkadaşım? Yapacak. Meşhursan, tanınansan, peşinde binlerce, milyonlarca adam geliyorsa, bir itibarın varsa yardım toplayabilir misin? Toplarsın. Adam çıkmış diyor ki Haluk Levent diyor bu diyor hükümetten daha fazla faydası var. Ya arkadaşım senin o alet edevat o kadar vinç, askeri personel bilmem neler olmasa Haluk Levent ne yapacak?
Bak ona kızdığım için konuşmuyorum. Adam bir şeyler yapıyor. Ama kalkıp sen orada bak bir şey daha okuyayım buradan anlayın. Bir Kızılay çalışanı. Bir tane provokatör var milletvekili. O ne partiydi? Neyse ismi lazım değil. Yok bir tane kadın. O çıkmış diyor ki bir tane Kızılay çadırı görmedim. Bakın arkadaşlar bir Kızılay çalışanının paylaşımı. Diyor ki burada devlet yok. Her şeyi iki kişi yapıyor dediler. Bak Allah aşkına her şeyi diyorlar iki kişi yapıyor. İki kişiymiş. Kimmiş o? Haluk Levent ve Oğuzhan Uğur. Bak onlara bir şey dediğim için demiyorum. Ama adamları süper kahraman yapmayın. Abartmayın yani bu işi. Biz diyor 121 bin insan diyor burada çalışıyoruz. Biz diyor bunları duydukça hevesimiz kaçıyor. Biz diyor bu adamları duydukça, bu paylaşımları görünce biz hevesimiz kaçıyor. Yanlış mı kardeşim? Sen burada mesela hizmet yapıyorsun, bir şeyler yapıyorsun. Adam kalkıp hiç çalışmayan adamı övüyor misal yani. Onlara çalışmayan anlamında demiyorum. E babacığım ben burada yırtınıyorum, bir şeyler yapıyorum, kovalıyorum, iş yapıyoruz, toparlıyoruz. Sen ya işte siz de Ya böyle bir şey olamaz. Haktır bu, kul hakkı. Binlerce Kızılay çadırı var, binlerce afad çadırı var. Ama yok. Fitnenin alemi yok. Nerede bu devlet demeyin Allah razı olsun. Bak yetişemediler onu söylüyorum. Bak çok zor bir iş. Japon bilim adamlarına itibar ediyorsunuz ya. Onların sözüne dayanarak konuşuyorum yani. Dünyada böyle bir bunun eşi benzeri yok diyorlar. Binlerce bina yıkılmış. E hangisine yetişecek? Tabii ki de plan programında hata var mı? Var. Yapılan yanlış var mı? Var. Ama sen kalkıp buradan fitne yemeye çalışırsan kardeşim ondan sonra bu millet birbirine girer, iç savaş çıkar. Gerçi onların istediği de iç savaş arkadaşlar. Abartmıyorum. Bunların istediği şey iç savaş, iç kargaşa, iç savaş çıksın, hükümet düşsün, yenilerimiz geçelim. Ne yapalım? Mescitleri kapatalım, camiler ahır olsun. Öyle. Bir tane çıkmış açıklama yapıyor. Bu diyor tamamen diyor Erdoğan'ın suçu. Bak tamamen diyor Erdoğan'ın suçu diyor. Ya Allah aşkına konuşuyorum. Bak Allah aşkına. Bugün Yunanistan ya. Her sohbette saydırıyoruz adamları değil mi? Evet öyle kardeşim. Şuradan bir çıksak diyor Yunanistan'ı alırız değil mi kardeşim? He. Ermenistan. Ermenistan ya. Türklerin en büyük düşmanı. Yani yıllardır düşmanız Ermenistan'la. Ermenistan ve Yunanistan çıkıp açıklama yapıyor. Gün birlik günüdür diyor. Yunanistan sayfalarında paylaşımlar yapıyor. Yunanistan ya. Ben bunu gördüm. Yunanistan televizyonu programı açarken bir Karadeniz türküsüyle açtı programı. Yahu senin bugün memleketteki sözde Müslüman adam, sözde Türk oraları karıştırmıyor. O bir tane Charlie Hebdo vardı. Neydi o dergi? He, gördünüz mü arkadaşlar onların paylaşımını? Ne yaptılar? Artık Türkiye diyor tank sokmaya gerek yok dediler değil mi? Enkaz. Allah belanızı versin. He.